Değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde İl Özel İdaresi'nin personel alımı yapıldı. İl Özel İdaresi personel alımı için ilan verdi ve kura çekileceğini duyurdu. Süreç normal görünüyordu. Başvurular tamamlandı, kura tarihi belirlendi. Ancak başvuru süresi resmen sona erdikten sonra zamanında başvuran vatandaşların hakları hiçe sayılarak listeye sonradan birkaç kişi daha eklendi. Bu şanslı liste içinde AKP'li belediye meclis üyesinin kızının da bulunduğu isimlerden oluşuyordu. Ve ne tesadüftür ki kura sonucunda bu sonradan eklenen listedeki herkes yedek bile dahil doğrudan asil olarak seçildi. Şehrin namuslu ve cesur gazetecileri bu rezaleti görmezden gelmedi. Görevlerini yerine getirerek bu haksızlığı ve vatandaşın hakkının nasıl yendiğini tüm çıplaklığıyla kamuoyuna taşıdı. Sonradan eklenen bu kişilerin seçilme sürecini bu işin sorumlularına sordular. Peki cevap ne oldu? Gazeteciler 1 Ekim'de savcılık tarafından ifade vermeye çağrıldı. Gerekçe mi? Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gazeteciler gördüklerini, düşündüklerini, bildiklerini samimiyetle yazmalıdır sözünü rehber edinmiş olmalarıdır. Üniversite sınavında bir dakika geç kalan genç sınava alınmazken başvuru süresi bitmiş kişiler nasıl olur da listeye eklenir? Üstelik bu kişiler nasıl olur da hep birlikte kıl payı bile değil, açık ara asil olarak seçilir? Bu emri kim verdiyse buradan kendisine sesleniyorum. Eğer amacınız sadece duyurmak istediklerinizi yazan, sipariş haber yapan bir medya yaratmaksa bu yöntemle hedefe ulaşamazsınız. Gazetecileri gözaltına alarak, dava açarak, muhalif sesleri susturarak ancak kendi AKP Haber gazetenizi kurarsınız. O zaman şehirdeki tek gazete siz olursunuz ve rahat edersiniz. Bizler şehrin sorunlarını korkusuzca yazan tüm gazetecilerin arkasındayız. Eğer siz gazetecilerle uğraşmaya devam ederseniz Zafer Partisi olarak biz de sizinle uğraşırız. Her hafta meydanlarda bu haksızlığı pankartlarla haykıra haykıra tüm vatandaşlarımıza anlatırız. Buradan tüm diğer siyasi parti temsilcilerine de sesleniyorum. Susturulmaya çalışılan basın aynı zamanda biz siyasilerin ve tüm halkın sesidir. Gelin meydanlarda hep birlikte olalım. Gelin bu zulmü ve haksızlığı tüm ülkeye duyuralım. Bir olalım, direnelim, zulme boyun eğmeyelim. Yine geçtiğimiz günlerde bir grup cesur yürekli vatandaş, dünya vatandaşı Sumud filosunu kurarak Filistin'e karşı yola çıktılar. Filistin'e doğru yola çıktılar. Bir avuç yürekli insan savaş suçu işleyen İsrail'e kafa tutarak bir delik açtı. Hiçbir devletin yapamadığını yaptı. Katil İsrail ise hukuku göz ardı ederek bu cesur insanlara müdahale etti.
Filistin meselesinin kendi davaları olduğunu söyleyen AKP'liler ise ağızlarını açıp bir tek kelime dahi etmediler. Geçen basın toplantısında da dediğimiz gibi Filistin meselesi AKP için vicdan değil oy meselesidir. Hiç utanmadan gidip İsrail destekçileriyle oturup pazarlık yapabiliyorlar. AKP daha kendi vatandaşına vicdan göstermezken Filistin'de öldürülen çocuklara, yok olan insanlığa vicdan göstermesini beklemek saçmalıktır. Bir gün herkes anlayacak ki AKP yalnızca paraya tapar. Onlar için ölenin, kalanın, işlenen suçun hiçbir önemi yoktur. Dünya liderimiz Trump ile görüşmek için neler neler vermiş öyle. Yeni uçak alımları yapılmış, doğalgaz anlaşmaları imzalanmış. Yerli savaş uçağımızın üretimi dahi durdurulmuş. Birkaç da övgü alıp dönmüş. Hadi kendi bulduğumuz doğalgazlar yetmedi. Yanımızda Rusya daha ucuza doğalgaz satarken ne diye 12.000 kilometre öteden daha pahalıya doğalgaz satın alıyoruz. Tabi onlar için önemi yok, vatandaşa yansıtır geçerler. Bir de sanki kendileri destek sağlıyormuş gibi iki katını yazar, şu kadarını devletimiz ödedi diye vatandaşa mesaj çekersin, olur biter. Siz hiçbir AKP'linin aman vatandaş ezilmesin, biz vergilerimizi tam ödeyelim dediğini duydunuz mu? Koca koca şirketlerin vergi borçları silinir ama asgari ücretle çalışan vatandaşın sırtından acısı çıkartılır. Kendileri lüks ve şatafat içinde yaşıyorlar. Ama sıra vatandaşa geldiğinde bir lokma, bir hırka, bir yüzük edebiyatı yapıyorlar. Vatandaşlarımız merak etmesin. Bizim iktidarımızda Türk devleti Türk vatandaşının olacak. Türk vatandaşı refah içinde yaşasın diye çalışacağız. Geçtiğimiz günlerde Sayın Vekilimiz İbrahim Yurdunuseven bir torpil mesajını yanlışlıkla başka bir gruba attı. Eğer yandaş değilseniz tayininiz bile istediğiniz yere çıkmaz değil mi vekilim? Bari bunu yapıyorsunuz, dikkatli olun. Artık mesajları gönderirken iki kez bakarsınız nereye gönderdiğinize. Bırakın da artık adil olun. Dinciliğinizin hakkını verin bari. Hazreti Ömer'in adaletinden bahsedenler Muaviye'yi kendilerine idol edinmişler. Herhalde vekilimiz mesajını bölge müdürüne gönderecekti. Ama Allah'ın adaleti şaşmaz vekilim. Sizin ve sizlerin size yandaş olanların içini biliyoruz. Tabi adam sizden olunca istediği yerde, istediği mevkide çalışabilir. Sizin için liyakat önemli değil. Size Nisa suresinin 58. ayetini öğretmek farz oldu. Allah size emanetleri mutlaka ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Allah size ne güzel öğütler veriyor. Şüphesiz Allah her şeyi işitmekte ve her şeyi görmektedir. Sorularınızı alabilirim.